Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Bugün önce Amerika ile başlamak istiyorum. Amerika'dan önemli haberler var. İki tane önemli haber var. Bir tanesi enflasyon. Enflasyon verisi açıklandı. Amerika'da enflasyon verileri bir süredir beklentilerin altında geliyor. Yani hangi tip enflasyon açıklanırsa açıklansın beklenenden daha düşük bir veri açıklanıyor. Şu şekilde biz de bakıyoruz. Bugün manşet enflasyon %2,5 olması beklenirken 2,4 geldi. Çekirdek enflasyonun da 2,9 olması beklenirken 2,8 olarak açıklandı. Yani gene beklentiden daha düşük bir enflasyon verisi var. Fakat Fed'in faiz indirimleri konusunda görüşü değişmiyor. Enflasyon ne olursa olsun Fed'in faiz indirimlerine Eylül ayında başlaması bekleniyor. Yani Haziran, Temmuz bunlar pas geçilecek. Eylül'de faiz indirimi olacak diye bekleniyor. Çünkü Fed burada enflasyon düşse bile Amerika'nın getirdiği gümrük vergilerindeki artışın enflasyon üzerinde de etkili olabileceğini düşünüyor. Bu konuda da bugün çok önemli bir haber vardı. O da Başkan Trump kalktı, dedi ki biz Çin'le anlaştık. Ve artık bundan sonra Xi Jinping'in imzasına kaldı iş. O da kabul ederse biz anlaşmış olacağız dedi. Ayrıntılar çok fazla belli değil. Mesela Wall Street Journal'da işte yazdığı kadarıyla yeniden Çinli öğrenciler Amerika'da okuyabilecekler ve o nadir metalleri ihraç etmeyecekti Çin. O Çin ondan vazgeçecek, nadir metalleri ihraç edecek. O nadir metaller şöyle işte çok önemli elektronik parçalarda kullanılıyor. Mesela o büyük ekranlarda, büyük televizyonlarda falan kullanılan şeyler var, metaller var. Birçok böyle çok kritik yerlerde kullanılıyor bunlar. Dünyada da çok fazla yerde bulunmuyor bunlar. Türkiye'de de biraz bulunuyor tabii ki. Ama ayrıntılar tam belli olmadığı için piyasa buna da çok fazla önem vermedi. Yani toparlayacak olsak şu şekilde, hem enflasyon verisi iyi gelmiş oldu hem de bir anlaşmaya varılmak üzere. Ama ikisini de piyasa pozitif olarak yorumlamıyor. Çünkü enflasyon verisini Fed dikkate almıyor. Diğer anlaşmanın da ayrıntıları belli değil ve son dakikada da biz anlaşmıyoruz, masadan kalkıyoruz diyebilirler. Daha önce de yapmış oldukları şeydi. Sonra tekrar anlaşıyoruz da diyebilirler. Yani bu biraz daha Belirsizliğin devam ettiğini gösteriyor bize. Peki bu şekilde bizim görüşümüz ne olacak? Yani biz ne yapacağız? Dow Jones şu eski direnç seviyelerine yakın yerlerde seyrediyor. Yani orada çok fazla bir değişiklik yok. S&P 500 hızlı bir şekilde anlaşma haberlerinden sonra yükselmiş olsa da bunları geri vermiş oldu büyük ölçüde. Şu anda hala 6000'in üzerinde ama ben hala alım önermiyorum. Buralardan satışlar gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü çok zorlanıyor yukarı gitmekte. Çok iyi haberler olduğu halde bile işte şu anda düne göre %0,09 oranında bir artış söz konusu. Yani çünkü burada bir takipçim şey dedi. Yani nasıl olsa anlaşmayacaklar mı? İşte bir şekilde konuşmuşlar, tamam bir şeye varmışlar. Görüşlerinde bir ortak bir noktada fikir birliğine varmışlar. O zaman anlaşmayacaklar mı? Anlaştıkları zaman piyasa yukarı gitmeyecek mi? Biz niye şimdiden almıyoruz diyor. Haklı. Anlaşacaklar belki ama piyasa belki daha önceden bunu satın aldı. Yani nasıl olsa anlaşacaklar bunlar. Satın aldı ve belki de anlaştık dedikleri zaman işte beklenti gerçekleşti deyip satacaklar. En son hatırlarsanız büyük düşüşlerde hedge fonların sattığını ve tekrardan da yükselişe katılamadıklarından bahsetmiştim. İşte hedge fonlar şu anda böyle bence bir beklenti içerisindeler. Yani bir miktar düşecek olursa onlar da gelip alacaklar. Ama hedge fonların bu düşüncesinden vazgeçmesi ve tamam artık bitti bu iş, biz alalım. Evet, biz bir kaybımız oldu ama şimdi bundan sonraki yükselişe katılalım demesi için bence hızlı bir yükseliş görmemiz lazım. Onu da görmüyoruz şu anda. Ağır ağır gidiyor yani böyle ve çünkü her yükselişte de bir yeni satışla karşılaşıyor. O yüzden alım yönünde değil, bekleyelim diyorum. Sürekli olarak da bana şu soruluyor. Madem bir düşüş beklentimiz var, o zaman neden satmıyoruz? Daha aşağıdan, daha ucuzdan alamaz mıyız diye. Tekrar ediyorum, yani hızlı bir şekilde yükselebilir. O zaman da hedge fonlar peşine takılabilir. Bu durumda siz yükselişi kaçırmış olursunuz. Halbuki şimdi ben alın dediğim zaman aldınız ve kârdasınız. Kârda oturmaya devam ediyorsunuz. Ek yapmak için bekleyin diyorum. Ha beni hiç dinlemediyseniz bugüne kadar, hiç almadıysanız zaten büyük bir yükselişi kaçırdınız. Şu an almak için biraz yüksek bir seviye oluyor. 6045 seviyesi. Buradan da kısaca Amerikan 10 yıllıklardan bahsedelim. Amerikan 10 yıllıklar Bu haberden sonra işte biraz geri geldi. Tamam. Yani çok fazla bir değişiklik yok orada. 2 gündür de düşme kuralımız vardı. 2 günde boyunca da düştü bu. Dolayısıyla TLT almak isteyenler bence alabilir buradan. Onu söyleyelim. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin daha önceden alın demiştik. Şu anda 110.262 geçilemediği için yeni alım önermiyoruz. 110.262. Yani biz ona 110.500 diyelim. 110.500 geçilecek olursa Bitcoin'de alım önereceğiz. Ether'de alım önermiştik. Ether'de alım önermeye devam ediyoruz. Ether'de alım önermeye devam ediyoruz. 2873 direnci var önümüzde. Fakat ben Ether'de halen alım yapılabileceğini düşünüyorum. Şu 2873 direnci eski zamanlarda çalışmış, destek olarak çalışmış, direnç olarak da çalışmış önemli bir seviye. Ama ben Ether'in geçebileceğini düşünüyorum şu anda. Ripple'da alım önermiştik son olarak. Dolayısıyla tutmaya devam edin diyoruz. 2.33'ün üzerine çıkacak olursa da yeni alım öneriyoruz Ripple'da. Şu anda daha önce alım önerdiğimiz için tutmaya devam diyoruz. Böyle Ripple'daki durum bu şekilde diğerlerine göre daha pozitif olduğu halde. Çünkü Ripple'da hareketler daha sert olabiliyor. Biraz yükselişler oluyor ama arkasından da eğer Ether ya da Bitcoin'de yükseliş yoksa Ripple'da satışlar gelebiliyor. Çok iyi değil oradaki durum. BIST 100'de kısaca beklentimiz yükselişin devam etmesi ve en azından şu 9900 Ichimoku seviyesine kadar yükselişin sürmesi. Şimdi burada erken faiz indirimlerine devam edilip edilmeyeceği, işte efendim faiz indirmek için alan oluştu, Merkez Bankası'nın repo ihalesi yaptı vesaire gibi bir sürü şeyler konuşuluyor. Burada Merkez Bankası'nın dikkat ettiği şeyin carry trade olduğunu düşünüyorum. Yani carry trade'in devam etmesini istiyorlar. Dolayısıyla burada bir faiz indirimi yaptıkları zaman carry trade bu faize razı olacak mı? Zaten dolar kurundaki artışı yetersiz bulduklarını açıklamışlardı yabancılar. Şimdi dolar kurundaki artış yetersiz diyorlarsa, şöyle dolar kurundaki artışı fazla bulduklarını ve bu durumda da faizi yetersiz bulduklarını söylemişlerdi. Düzeltiyorum.
Yani dolar kuru bu faize göre fazla artıyor, biz yeterince kazanamıyoruz demişlerdi. Şimdi bu durumda faizi indirdiğiniz zaman dolardan aynı şekilde kazanabilmeleri için doların daha çok baskılanması lazım. Oysa bir taraftan da ihracatçı ve turizmciyi de düşündükleri için doların da belki biraz değer kazanmasını istiyorlar, tercih ediyorlar diyebiliriz. Şu şekilde bakıldığında biraz böyle 5 Haziran'dan sonra baskıladıklarını görüyorum ben. Biraz baskıladıklarını görüyorum. Yani daha fazla yükselmesini istemiyorlar belki. Bu durumda eğer faiz inecekse doların daha çok baskılanması lazım. Çünkü carry trade mevcut dolardaki yükselişten memnun değil, daha az yükselmesini istiyor. Baskılanacak olursa da bu sefer turizmci ve ihracatçı için daha kötü olacak. Eğer onlar için biraz doların çıkmasına izin verilecek olursa bu durumda faizin inmemesi gerekiyor. Hatta belki faiz artışı bile söz konusu olabilir. Carry trade bundan rahatsız olup parasını alıp gitmek isterse. Dolayısıyla Merkez Bankası Temmuz ayını bekleyebilir erken faiz indirimlerine devam etmek için. Bu da bir kenarda kalsın. Yani enflasyon işte kağıt üzerinde düşmüş denebilir, her türlü konuşulabilir ama bunların carry trade açısından bir önemi yok. O dolar ne kadar arttı, ben ne kadar faiz aldım, dolar bazında elde ettiğim faiz ne kadar, ona bakıyor. Yoksa burada enflasyon artmış azalmış onu çok fazla ilgilendiren şeyler değil carry trade yapanları. Evet, şimdi buradan gelelim gümüşe. Gümüşte şöyle 2 günlük bir geri çekilme var ve ben de bunun olabileceğini söylüyordum. Geri çekilmeler olabilir. Şöyle 36'ya kadar olan geri çekilmeler normal kabul ediyoruz dedim. Gümüş alalım mı? Şu anda bir pozitif uyumsuzluk var. 4 saatlikte güzel. Güzel görüyorum 4 saatlikte. Saatlikte de böyle aşırı satış bölgesine de gelmiş. Yani bence artık gümüş de alınabilir. Gümüş alımına devam edilebilir, öyle düşünüyorum. Altın gümüş rasyosunda şöyle biraz 92'ye kadar yükseliş olabileceğini söylemiştim. O oldu. Biraz belki daha fazla gidebilir şöyle 93'e doğru. Ama bu kadar olabileceğini düşünüyorum ben. Gümüşün daha çıkacağını düşünüyorum. Çünkü platin ve paladyumda çok ciddi yükselişler görüyoruz. Buradan da platin paladyum analizi yapmadığımı hatırlatıyorum. Sadece altın hariç değerli metallerdeki bu yükselişin tabii ki gümüşte de bir karşılığı olacağını düşündüğüm için söylüyorum yani. Gümüş bu şekildeydi. Altında da Şöyle görmüş olduğunuz gibi 24 Nisan'da biz satın kârı cebinize koyun dediğimizden beri ons altın ons 3330 şu anda da aynı seviyededir. 3330 dolar. Tekrar buradan ons altın analizi yaptığımı, gram altın analizi yapmadığımı hatırlatıyorum. Ayrıca demin bahsettiğim carry trade nedeniyle TL faizde kalanların dolar bazında para kazandığını da hatırlatıyorum. Yani 3330 dolar onsta ons fiyatı bu şekilde devam ettiği sürece siz, yani dolar bazında fiyat değişmediği sürece siz dolar bazında zaten TL'de kalarak para kazandığınız için aslında bu karı cebinize koyduktan sonra da kazanmaya devam etmiş oluyorsunuz. Ama buradan faizi hiç düşünmeyip gram altın olarak, yani TL olarak bakacak olursanız daha farklı sonuçlar elde edebilirsiniz tabii ki. Burada yeri geldiği için şunu söylemek istiyorum. Çünkü bu soru çok soruluyor bana. Bildiğiniz üzere Amerika'da GLD diye altına yatırım yapan borsa yatırım fonu var, ETF. SLV isminde gümüşe yatırım yapan borsa yatırım fonu var. Ayrıca Türkiye borsasına yatırım yapan bir de TUR yani TUR, MSCI TUR fonu var. Bu fonlara yatırım yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü siz bu fonlara yatırım yaptığınız zaman Amerikan borsasından hisse almış, bir menkul kıymet almış gibi Türkiye'de vergilendiriliyorsunuz. Yani Türkiye'de yaşıyorsanız, Türkiye'de vergi mükellefiyseniz o zaman siz GLD veya SLV veya TUR aldığınız zaman ve bunları sattığınız zaman para da kazandıysanız ertesi sene gelir vergisi beyannamesi verip verginizi ödemek zorundasınız. Oysa Türkiye'de gram altın alırsanız ya da işte gümüş alırsanız böyle bir gelir vergisi beyannamesi vermeniz gerekmiyor. Ya da hisse senedi alıp satarsanız gelir vergisi beyannamesi vermeniz gerekmiyor. Temettü gelirin elde ettiğiniz zaman bunlardan beyanname vermeniz gerekiyor. Ama buradaki olay, yani onun da bir limiti var. Ben şu anda vergi konusunda çok fazla girmek istemiyorum ama özet olarak ben GLD, SLV alayım, satayım, böylelikle gümüş altına yatırım yapmış olurum, iyi bir fikir mi diyorsanız o zaman Türkiye'de oturmayacaksınız. Çünkü Türkiye'de gelir vergisini ödersiniz. Gelir vergisi ödemeyeceğiniz bir ülkede oturuyorsanız mesela Türkiye'de ki bir hesaptan GLD, SLV almakta bir sakınca yok.
Herkes bunu bilmiyor. Efendim biz falan aracı kurumdan bunu alıyoruz, onlar bunu bizim için yapmıyor mu diye soruyorlar. Hayır, yapmıyorlar. Onlar sizin için beyanname falan vermiyorlar. Kimse veremez zaten. Siz sadece bir muhasebeciyle bir sözleşmeniz varsa o muhasebeci sizin için verebilir bu beyannameyi ya da siz kendiniz bireysel olarak verebilirsiniz. Bir aracı kurumun sizin namınızda beyanname vermesi pek olabilecek bir şey değil. Onu da bilin. Aracı kurum beyanname verirken ne kadar vergiye tabi olacağını alım satımlarınızın konusunda hesaplamalarda yardımcı olabilir. Ama sizin için beyannameyi de dolduramaz. Ne kadar indirim yapılacaksa onları da bilemez. Onları serbest muhasebeci, mali müşavir bilir. Yani altında şu anda alım önermiyoruz. Satış yapmak isteyenler bence 1-2 gün daha beklesinler. Şu Amerika-Çin meselesinin ne olduğunu bir görelim. Çünkü belli olmaz, bu adamlar biz masadan kalkıyoruz diyebilirler. Tekrar altında bir yukarı yönde hareket görülebilir. Bugünlük de bu kadar.